Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda size peygamber deve konusunu anlatacağım. Bu videoda genel bakım olarak işte derece, nem, kutunun yani tuttuğunuz yerin büyüklüğünün nasıl bakıldığını, nasıl yem verildiğini, bir de başka ondan ayrı geçen videoda anlatmadığım deri atımlarına daha gireceğim. Bir de nasıl çiftleştirilir, bir de nasıl üretilir bu peygamber develer. Onlardan anlatmak isteyeceğim size bir gün. O yüzden birkaç tane getirdim burada. Bir de hataları, yani bakım hataları oldu mu onları göstermek için de bir gün birkaç peygamber devedeki hataları göstermek isteyeceğim. İlk böyle bunların da zaten bakımını yapmadık daha. Nemini yaptık. Yemlerini vereceğiz beraber. Burada orkide mantisleri bu tarafa koyalım. Kırıldı. Neyse. Böyle iki tane yeşilden göstereceğim. Başta göstermiştim zaten. Böyle boyutlarına bakalım. Bu boyuta geldi. Bunu da açalım. Bayağı bir büyüdü bu. Bunu da yemlerini vereceğiz. Tripoda takayım, öyle göstereyim. İlk olarak bunu açalım. Dikkatlice. Yani zaten peygamber deveden korkmaya gerek yok. Hiçbir tehlikeli tür tanıdık değil. Türlerin hepsinde de zaten bakımları aşağı yukarı aynı oluyor. Hiç saldıramıyorlar. Küçük sinekler, çekirge gibi türler yiyorlar. Yerken de bu iki, burada görüyorsunuz parmağımla gösterdim. Bunlarla cımbız gibi böyle tutuyorlar çekirgeyi, avlarını. Canlı da yiyorlar. Bunun abdomeni göstermek için ilk peygamberin yapısı böyle. İki tane gözü var önde. Bu antenleriyle de dıştaki hareketleri değil de dışta sıcaklığı, nemi algılayabiliyor. Bu iki cımbız gibi şeylerle de avlarını yakalıyorlar. Bak ben salladım mı? Şu an izliyor, bunlarla saniye içinde tutuyor, yakalayabiliyor. Bir de erkek ve dişi arasındaki farkını bilmek istiyorsanız zaten boyutlarından bayağı bir farkı belli oluyor. Dişiler çok büyük oluyor. Erkeklerde yani adult bir erkek böyle boyutta olurken dişi bir adult böyle boyutta oluyor. Yani bunun da en az 3-4 katına çıkacak. Ama tam emin olmak istiyorsanız küçük şeyde burada görüyorsunuz küçük küçük çizgilerle ayrılıyor. Dişilerde bu dişi şu an gözüküyorsunuz. 6 ve 8 arası oluyor ayrılma. Yani sayabilirsiniz buradan ya da alt tarafından. Alt tarafından daha belli oluyor genelde. Yani önden başlamayın, bu ilk kanatlar. Bu abdomenin başladığı yerden 6 ve 8 arası oldu mu dişi oluyor. 5 yani 5 6 6 genelde erkek oluyor. Yani 7 üstü de emin olmak istiyorsanız 7 üstü ise dişidir. 6 ve aşağısı ise erkektir. Buna da yemeği verebiliriz istiyorsanız. Bir gövde yapısına girdik. Erkek ve dişi ayrımını. Bakım için peygamber develer çok hassas hayvanlardır. Çok hemen ölebiliyorlar. Bir de deri atmaları için ideal nem ve sıcaklık olması lazım bunlar için. Hızlı kaybediliyor. Buna göstermek istiyorum bir.
Bunun içinde orkide mantisimiz var. Ama bunda deri hatası maalesef oldu. Suyun içine düşmüş maalesef. Bak peygamber deve daha canlı. Bak peygamber deve daha canlı ama görüyorsunuz deri atarken yani ben bunu hep nemli tutuyorum zaten. Aşağısı yaş bile, su bile var altta. Yani bazen zaten sizin elinde olan bir şey olmuyor. Genel hayvanlarda hata olabiliyor. Yani genel hayvanın kendisi de ölebiliyor. Sizin elinizde olan bir şey değil her zaman. Yani bir şey, hayvan öldü mü illa ki sizin suçunuz değildir. Buna baktınız mı? Bak deri atarken burada derisini tüm atamamış. Deri burada takılmış. Bu deriyle de deri kuruduğu için deriyle de ölecektir. Diyelim ki deri de daha bu çok oluyor zaten. Bunda var mı? Yok, bunda 4 ayak var. 4 ayak başka şu an yok. 4 ayaklı olan hepsi 4 ayaklı. Bazen bunda da 4 ayaklı. Bazen deri atarken bir kolunu kaybediyorlar ya da bir ayağın bir tanesi deri atarken düşüyor. Ama ağzı yani yerinde olduğu zaman hiçbir şey olmayacaktır hayvanlara. Yani bir de deri attıktan sonra en az böyle bir boyutta bir hafta yemek vermeyin. Böyle küçük, daha küçük bir boyuttaysa bunlara en az 3-4 gün yemek vermeyin. Çünkü deri attıktan sonra gövdeler yumuşacık oluyor. Kuruyup sert olmalarını beklemeniz lazım. Yoksa yemek yerken dişleri ya da ağzı, bu cımbızları sert olmadığı için ölebiliyorlar. Tamam, çok anlattık. Yemek zamanına geçelim bir. Bunlara abdomenini göstereyim. Arkadan bunun kalınlığına göre yemek veriyorsunuz. Şu an bununkisi idare eder, yani orta boy diyelim. Kalın olduğu zaman belli olur zaten. Şöyle. Tamam, yakalayamadı. Çekirgeden korktu biraz. Bak peygamber deve korktu mu hızlı hareket edebiliyor. Bu peygamber deve korktu şu an. İlk bir peygamber deve çekirge savunduğu için, böyle bir ayaklarla çırpındığı için peygamber deve yanlış algıladı. Yanlış algıladı mı bekleyin. Şu an kaçacaktır, hızlı hareket ediyor. Korkma hadi. Tamam, rahatladı gibi.
Çok strese sokmadan yavaşça. Bakın böyle alttan bir şey olmadan yapabilirsiniz. Gene bakım olarak kısa anlatayım bir de bunu. Böyle yüksekliği deri atacak kadar olsun. Bak görüyorsunuz. Bu şu an bayağı bir büyüdü. Bir deri için daha yeter. Bir deriden sonra buna yetmeyebilir. Çünkü yüksekliği Peygamber deve böyle bir yükseklikteyse 3 kat olması lazım. Bir de hep nemli tutun yani hep bakın içinde nemli var mı diye. Yani kenarlarında su birikintisi var mı diye. Su hep olsun. Buna sonra bir daha çekirge verdim. Bu korktu. Buna geçelim istiyorsanız. Çok maceralı olmadı. Yakaladı, arkadan yiyor. Zaten canlı yiyorlar avlarını. Biraz su sıktık mı yeter. Günlük su bir köşeye. Bunun bakımı tamamdı. Bunu size göstermiştim deride atarken hata yapmıştı diye. Hassas oldukları için dikkat etmeniz lazım tabii ki de. Deri atarken gene konuya girmek için her yani bakıma göre tabii değişiyor. Çok sıcak ve nemli tutarsanız hayvanları, yani sıcak derken 26-20 derecede tutarsanız hayvanları her 2-3 haftaya bir deri atar. Yani her 2-3 hafta bile değil, her 1-2 haftaya bile deri atabilir. Ama diyelim ki soğuk tutuyorsunuz canlıyı. Soğuk tuttunuz mu 1-2 ay bile sürebilir yani. Bu orişte mantislerin bir tane dişi. Arkadan bunlar da sayması daha zor. Bir de dişiyle, dişi değil erkekle kıyaslamak istiyorsanız adult boya gelince böyle gözüküyorlar. Kapağını açayım. Dikkat edelim uçmasın. Dişiler büyüyünce böyle bir uzunlukta olacak bu. En az 6-7 santimetre. Büyük kanatlar olacak ama uçamayacak gövdesi çok büyük olduğu için. Baksanıza bak bu dişi daha kanatlar değil daha 3-4. Derece. Deride yani. Bir de bu erkek adult boyda küçücük oluyor. Göstermek için. Yani bu uçup gidebilir şimdi, o yüzden dikkat etmemiz lazım. Kıyaslamak için. Ya dişi daha büyük olacak. En az 4-5 katı. Bu da erkek. Çiftleştirmek için de görürseniz böyle bir kanatlı hale geldi mi? Böyle kanatlı olduysa deri attıktan sonra kanatları çıkacaktır zaten. Yani kanatlar çıktıktan sonra 2 hafta bekleyin erkeklerde. 2 hafta. 2 hafta içinde bol yemek yedirin. Yani birbirlerini yemesinler diye bol bol doldurun. Dişilerde de adult derisini attıklarından sonra yani büyük kanatları çıktığında fark edersiniz zaten, resimde de bakabilirsiniz, gösteririm burada. 4 hafta bekleyin. 4 haftada doldurun hayvanları birbirlerini yemesinler diye. Çünkü deri çiftleşirken birbirlerini yiyebiliyorlar.
Dişiyi de doldurduktan sonra erkeği arkadan getireceksiniz. Aynı kutuya koydunuz mu zaten çiftleşeceklerdir. Ama onu da yine adult bir erkeğimiz var. Dişi bulduğumuzda da onun videosunu çekip gösterebilirim size. Buna bakalım yiyecek mi diye. Böyle sallayın. Hop, yakaladı. Netleştirsin işin altında. Bu peygamber devemizde yemek yerken böyle bir kutunun içinde tutuyorduk. Derisini de attığı belli oluyor. Ama önceden anlattığım gibi 3 kat olması lazım. Yoksa bir dahaki deriye çekirgeyi aldı götürüyor. <laughs> Bir dahaki deriye burada takılıp ölecektir. O yüzden böyle bir kutu da getirdim. Boş bir kutu. Toprak koydum daha yeni. Yani istiyorsanız böyle peçete de koyabilirsiniz. Toprak daha doğaya benzediği için ve nemi iyi tuttuğu için toprak kullanıyorum. Başka ne lazım? Böyle bir kutu, yani çok zor bakılacak bir hayvanda diye böyle bir şey. Nereye koydum? Deliklerin arasına sokmak için. Böyle bir de asılması için çubuk koydum. Başka suyunu alalım. Bu nereye taşıyorsa çekirgeyi bilmiyorum artık. Dolanıp duruyor. Az kaldı adult boya ulaşmaları için sen. Böyle bol bol nem. Yeterli olacaktır. Bir de en önemli olan zaten ilk dereceye, oda derece bazen soğuk olabiliyor. 22-23 derece gibi olsa süper olacaktır. Günlük bir kere nemlendirirseniz bir tarafını, benim yaptığım gibi böyle bir tarafını yaptınız mı? Yani önemli olan şeyleri sayıyorum şu an. Bir de artı deri atmaları nereden belli olur? Deri atmadan önce hayvanları zaten tam küçüklerde, yani böyle bunun gibi daha küçüklerde 2-3 gün önce yemeği bırakırlar. Büyük türlerde de bir hafta önce yemek yemeyi bırakırlar.
Deri attıktan sonra da bir hafta bekleyin ya da küçüklerde 4-5 gün bekleyin yemek yememeleri için. Başka önemli olan şeylerden bunlardı. Çiftleştirmeyi göstereceğim. Bir de kokonlarını koyduktan sonra, yani çiftleştikten sonra dişi böyle yumurta gibi kokon koyuyor. Sertleşiyor böyle bir yere, duvara falan kokon koyuyor. Oradan da 40-50 tane yavru çıkıyor. O yavruları çıktı mı nasıl bakılır onları da size anlatacağım. Bunu büyüdüğü için bu kabın içine koyacağım. Ama genel anlamda peygamber deve bakımı böyle oluyor. Haftada 2-3 kere canlı yem veriyorsunuz. Abdomenine bakarak. Bununkisi zayıf. O yüzden hep şiş oldu mu hayvanlar hızlı ve iyi büyüyecektir.